Merhaba gençler, ben Çelik Hasan Çelik. Şimdi gençler bak bu e, serimizin adı da T Y T Knockout serisi. Matematik sorularından farkı gençler biraz daha yeni nesil Ö S Y M tarzına daha yakın. Yani biraz daha ne yapacağız? Şekilli şüküllü sorulardan gideceğiz. Ö S Y M'nin sorduğu sorulara daha benzer olacak. Ama tabii ki normal sorulardan bir tık daha üstünde olacak. Yani hedefi ilk on binin içerisinde olmak olan olacak. Yani bin, iki bin, üç bin olur, yüz olur, üç yüz olur, beş yüz olur gençler. Yani biraz daha sınırları zorlayan sorulardan olacak. <clears throat> Tabii matematik soruları kadar zorlamayacaklar. Daha hikayeli, daha yoruma dayalı olacaklar. Matematik soruları ne gençler? Biraz daha işlem yeteneğine dayalı. Şimdi gelelim buna. Şimdi ilki teklik çiftlik, biliyorsunuz her sene bir tane kesin soruyorlar. Bak bize ne verilmiş gençler? dört tane burada eleman var. Şimdi biz direkt bunların üzerinden bir şeyler denemeye kalksak işimiz zor. Ne yapacağız? Hemen gruplandırarak çarpanlara ayırma yapmamız lazım. Büyük ihtimal ki daha kolay yorum yapalım. Bakalım neleri ortak paranteze alsak ortak bir şey yakalarız. Sanki sıralı verilmiş. Bak şu ikisini A parantezine alsam. A parantezinde ne gelir gençler? B artı bir gelir. Sonra geleyim şu ikisini üstten çizeyim. Bunları da geldim artı C parantezine aldım. Buradan da ne yakalarım gençler? Yine B artı bir yakalarım. Bak neler ortak geldi? B artı birler ortak geldi. O zaman B artı bir parantezini alıyorum. Aldım gençler B artı bir parantezine. Bak birincisinden A, ikincisinden de C geldi. Soru bana diyor ki arkadaş senin bu işleminin sonucu tek. Ben neyi biliyorum kesinlikle gençler? Ben bir işlem yaptığımda çarpımın sonucu tek geliyorsa her bir çarpan tektir. O zaman buradan şunu yorumluyorum. B artı bir tektir. A artı C nedir gençler? Tektir. E toplama veya çıkarma işleminin sonucu ne zaman tek geliyordu? Marka modeller farklıyken. E gelip bakıyorum burada bir tek. E işlemin sonucu tek. O zaman B'nin ne gelmesi lazım? Marka modelin farklı olması gerektiğinden dolayı çift gelmesi lazım. Yani B'nin çift olacağı yüzde yüz. O zaman geliyorum şurada B'ye ne yazıyorum gençler? Çift. Şimdi gelelim sağ tarafa. A artı C gençler ne demiş bize? Tek. Marka modelleri farklı olacak. O zaman iki durumum var. A tek olabilir. <clears throat> A tek olduğunda gençler C ne olmak zorunda? Çift. Veya tam tersidir. A sayısı çifttir gençler. C sayısı nedir? Tektir. Zaten soru bak ne ile bitmiş? Her zaman çifttirle bitmiş. Her zaman çifttirle bitmesinin sebebi ne gençler? Burada A ve C'nin iki farklı durumunun olmuş olduğu.
Şimdi o zaman şöyle diyorum. Bak A tek olduğunda B her zaman çift. C ne gelmiş gençler? Çift. Bu birinci durumumuz. Veya <clears throat> A çift gelmiştir. E B zaten her halükarda çiftti. Ya da C tektir. Yani şıkların bu her ikisini birden ne yapması lazım? Sağlaması lazım. Şimdi bakalım gelelim birincisine. Birincisinden gidelim. Birincisinden A şuna bir diyeyim gençler durum olarak. Şuna da iki diyeyim. Şimdi birinci öncülde birinci durumu deneyelim. Gelelim C yerine ne yazalım? Çift. Şimdi bak C yerine ben çift yazdığım zaman şu parantezin içi ne olursa olsun çarpma işlemi olduğu için sonucum ne gelir? Çift gelir. Bu da sağladı, eyvallah. Ama ikinci durumu bir de test edelim gençler. C'yi tek seçelim. C'yi tek seçtim. C'yi tek seçtiysem A ne olmak zorunda? Çift. <clears throat> B neydi? Her halükarda çiftti. Artı bir. E çiftten çift çıkardım. Ne geldi gençler? Marka model aynı olduğu için çift. E yanında da artı bir var. Tek sayı. Çiftle teki çok topladım. Ne geldi? Tek. Bak tekle teki çarparsam sonucum ne gelir? Tek. Demek ki bak birinci seçenek tek de çıkabiliyormuş, çift de çıkabiliyormuş. O zaman bu daima doğru değil. Geliyorum ikincisine. Şimdi ikincisinde B'nin ben çift olduğunu kesinlikle biliyorum. Çift çarpı. Şu parantezin içi ne olursa olsun gençler. Çiftle çarpıldığı için sonucum kesinlikle ne gelmeli? Çift gelmeli. O zaman ikincisinden şüphemiz yok. Ama üçüncüsünde bak A var. İki tane durum inceleyeceğiz. İlk önce birinci durumu inceleyeyim. A tek çarpı, bak B'yi çift seçtim. C'yi çift seçtim. Bir zaten tek bir sayı. Çiftten çift çıkardım. Ne geldi? Çift. E artı birimle benim gençler tek. Çiftle teki topladım. Ne geldi? Tek. Bak tekle teki çarptım. Sonucum ne geldi o zaman gençler? Tek. Bak ikinci seçeneği denemiyorum. Demek ki üçüncüsü çift olmak zorunda değilmiş. Ne de çıkabiliyormuş gençler? Tek de çıkabiliyormuş. O zaman geliyorum yanıtıma ne diyorum? Sadece iki diyorum. Devam. Şimdi A, B, C, D, E, F birbirinden farklı rakamlarmış. Şu eşitliği sağlayacakmışız. Şu A, D, F, B, E, C. Bak bu en küçük değerini aldığında. Şimdi bak ben bunun en küçük değerini almıyor, almasını istiyorsam gençler sayı basamağı büyük olanlara küçük değer vermem lazım. O zaman A'ya verebileceğim en küçük değer nedir? bir. O zaman geldim A'ya bir yazdım. D'ye verebileceğim en küçük değer nedir? sıfır. Geldim D'ye sıfır yazdım. F'ye verebileceğim en küçük değer nedir? üç. Geldim F'ye üç nedir? Tövbe iki.
Geldim F'ye iki yazdım. B'ye verebileceğim en küçük değer nedir gençler? üç. Geldim B'ye üç verdim. Şimdi gençler bu C ile E'ye hemen kafadan değer veremem. Çünkü sağ tarafla sol tarafın eşitliğini sağ- sağlamam lazım. Hem eşitlikleri sağlayacağım hem de bunları en küçük getireceğim. Ne gelir o zaman gençler? üçü kullanamayacağım. dördü kullansam. Bak dördü buraya kullansam burası altı yapar. Buraya iki kalır. Bunlar birbirinden farklıydı. O zaman geri gel diyorum. E geleyim o zaman dördü buraya kullanayım. Burası ne yapsın bana gençler? sekiz. O zaman buranın da sekiz yapması için burası da ne gelsin bana? altı. Yani bu durumda ben E'yi altı, C'yi ne seçmem lazımmış gençler? dört. Bak bu diğerine nazaran bir tık daha kolay. İlk dördüne atış serbest. En küçük olacak şekilde seçtim. Basamak değeri büyüdü mü sayıyı küçülteceğim ki sonuç ne gelsin? Küçük gelsin. Ama son ikisinde her iki tarafın eşitliğini yukarıdaki ne yapmam lazım? Sağlamam lazım. Soru bana neyi sormuş? E çarpı C. dört çarpı altıdan ne gelir o zaman yanıtımız gençler? yirmi dört gelir. Devam edelim. <clears throat> Şimdi bak yukarıda verilen ifadelerin iki tanesi çift sayıymış, bir tanesi tekmiş. Hangisi çift, hangisi tek bana söylememiş. Ama benim şuradan sanki şunu yakalıyor olmam lazım. Bakıyorum ki arkadaş burada A eksi B var. Burada A eksi B var. Burada da A eksi B var. Bu arada bu çıkmış sorunun benzeri. Şimdi ben A eksi B'yi çift kabul etsem. Arkadaş ben geldim A eksi B'yi çift kabul ettim. E iki çift, çiftten çift çıktı çift. E A eksi B çifti dört çift. Çiftten çift çıktı, bu parantez çift geldi. E çarpma işlemi olduğu için sonucu yine ne yaptı? Çift. E A eksi B'yi çift kabul ettim. altı çift. E çiftten çift çıktı. Sonuç ne geldi? Çift. E yine çift çarpım durumunda bu durumda ne oldu? Üçü birden çift oldu. O zaman ben ilk durumda neye karar verdim arkadaş? Demek ki benim A eksi B sayım ne olmak zorunda gençler? Tek olmak zorunda. Çift olursa üçü birden ne geldi? Çift. Şimdi o zaman A eksi B'ye tek yazdım. E arkadaş daha iki çıkarmışım buradan çift. Marka modeller farklı olduğu için sonucum ne geldi? Tek. Tamam mıyız? O zaman teki buldum. O zaman bu kalan ikisinin ne gelmesi lazım bana gençler? Bunu da çift, bunu da çift yapmam lazım. Çünkü teki buldum. Şimdi parantezlerin içini değerlendirelim. Şimdi ben A eksi B'yi tek kabul ettim. E dörtte çift sayı. E marka model farklı. O zaman bu parantez çift. E çarpımı pardon tövbe.
Tek. Marka modeller farklı. E parantez tek. E çarpımın sonucunun çift gelmesi için o zaman buradaki B'nin kesinlikle ne gelmesi lazım gençler? Çift. E geçiyorum üçüncü paranteze. A eksi B'yi tek buldum. E altı çift. E marka model farklı. O zaman bu parantez ne tek? E çarpma işlemini yine çift getirmem lazım. O yüzden bu C'nin kesinlikle ne gelmesi lazım? Çift. Bak geldim C'yi de çift buldum. E ben buradan A ile B'nin farkının tek olduğunu biliyorum. Marka modeller farklı olması lazım. E ben B'yi ne buldum gençler? Çift. O zaman A kesinlikle ne olmak zorunda? Tek. A geldim A'ya da tek yazdım. Şimdi şıkları değerlendirelim. A ile C'yi topla demiş. A tek, C çift. Bir de ne gençler? Tek. Bir kere tek de çifti topladım ne geldi? Tek. E sonra tek de teki topladım ne geldi? Çift. Birinci öncülüm çift. Zaten bana çiftleri sormuş. O zaman birincisi bizde. Şimdi B çift. E C çift. B ile C'yi topladım çift geldi. E üç tek. E çiftle teki topladım marka model farklı ne geldi? Tek. O zaman bu çift değil. Eledim. Şimdi A tek, B çift, C çift. Gençler tekle çifti topladım tek. E bir daha tekle çifti topladım ne geldi? Tek. Marka model farklı olunca tekti. O zaman üçüncüsü de nedir gençler? Tektir. O zaman bizim çift gelen şıkkımız hangisi gençler? A şıkkı. Bak bu teklik çiftlikten her sene M S Ü'de de T Y T'de de yüzde yüz var. Şimdi gelelim buna. M ve N birer tam sayıymış. Soru demiş ki bana bununla bu ardışık sayılar. Arkadaş bunlar ardışık sayı ama soru bana şunu söylememiş. Hangisi büyük hangisi küçük söylememiş. O zaman iki n artı iki gençler neye eşit olabilir? on sekize eşit olabilir veya on dokuzdan daha büyüktür. iki n artı iki neye eşit olabilir? yirmiye eşit olabilir. O zaman buradan iki n ne gelir bana gençler? on altı. ikiye bölersem n ne gelir? sekiz. E attım bu tarafa. iki n on sekiz olabilir. Her tarafı ikiye bölersem n ne gelir gençler? dokuz. Şimdi gelelim diğerine. Diğerinde de demiş ki bununla bu gençler yine ardışık. Bak hangisi büyük hangisi küçük söylememiş. O zaman iki m eksi dört otuz dört de olabilir veya otuz beşin sonrası, yani geri gel. iki m eksi dört ne de olabilir gençler aynı zamanda? otuz altı da olabilir. E bunu buraya atayım. E iki m buradan bana otuz sekiz gelsin. Her tarafı ikiye böleyim. M bana ne gelir o zaman? on dokuz. Attım diğer tarafa. iki m ne oldu gençler? kırk. Her tarafı ikiye böldüm. M'yi ne buldum? yirmi. Şimdi soru ne demiş? M artı N'nin toplamı kaç farklı değer alır? Şimdi bununla bunu topladım. Ne geldi bana? yirmi yedi.
Bununla bunu topladım, bana ne geldi? yirmi sekiz. Bak bununla bunu bana topladım, kaç geldi? yirmi sekiz. Bununla bunu bana topladım, kaç geldi? yirmi dokuz. Bak yirmi sekiz kendini iki kere tekrar etti. Aman dikkat. Kaç farklı değerimiz oldu gençler? üç farklı değerimiz oldu. O zaman birinci roundda knockout ettik. Diğer roundlarda görüşmek üzere.